Gebze'nin markalaşan eğitim hizmeti olan Güzel Sanatlar ve Meslek Edindirme Kursları GESMEK, kurs merkezini ziyaret eden Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker derslere girerek incelemelerde bulundu.
Herkesin yüzü gülüyor. En güzel tarafı o. Bir takım eksiklikler var, onları gidermeye çalışıyoruz.
Güneş var burada, ışık var. İyi, Allah kolaylık versin.
GESMEK'in bünyesine yeni bireylerin katıldığı büyük bir eğitim ordusu olduğunu dile getiren Başkan Köşker, GESMEK sanat dolu, estetik ve eğitim dolu büyük bir aile. Eğitim kalitesini her yıl bir öncekine göre bir kat daha arttırıyoruz diye konuştu.
Evet, hadi bak şöyle şöyle bakayım. Var mı isteğiniz abi?
Teşekkür ederiz.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Çok sağ olun. Bu imkanları sağladığınız için sağ olun.
Memnun musunuz? Ortam da güzel.
Evet.
Durum taraftan güzel.
Hocamızdan da memnunuz. Evet.
Türkiye ekonomisine. Evet. Kırk yamaya. Annelerimizin mesleğine. Evet. Çek bakayım hadi fotoğraf. Çek bakayım hadi çek. Kırk yama.
yetmiş farklı branşta eğitimlerin verildiği GESMEK çatısı altında hünerlerini sergileyen kursiyerlerle sohbet eden Başkan Köşker, gitar bölümünde ders alan öğrencilerle gitar çaldı.
Evet çal. He?
GESMEK hizmetlerinden memnun olup olmadıklarını soran Başkan Köşker'e öğrenciler adına teşekkür eden kırk Yama kursu kursiyeri Selma Emek, bu ailenin birer ferdi olmak bizi çok mutlu ediyor şeklinde konuştu.
Evet.
Başkan Köşker'in kursiyerlere bir sürprizi de vardı. GESMEK kursiyerlerine el işi ürünlerini satışa sunabilecekleri merkezin yakın zamanda hizmete gireceğinin de müjdesini verdi.